Uzunluk ölçme, bir nesnenin bir ucundan diğer ucuna olan uzaklığı belirlemeye yarayan temel bir ölçme işlemidir ve bu işlem günlük yaşamda sıkça kullanılır. Uzunluğu belirlerken cetvel, metre, şerit metre ve mezura gibi araçlardan yararlanılır. Kulaç, adım, karış, ayak ve parmak gibi ölçüler ise standart olmayan birimlere örnektir ve kişiden kişiye değiştiği için her yerde aynı sonucu vermez. Standart ölçü birimleri olan metre ve santimetre ise tüm ülkelerde aynı değeri taşır ve 1 metre 100 santimetreye eşittir. Nesnelerin uzunluğunu ölçerken, ölçülecek nesnenin büyüklüğüne uygun bir birim seçmek önemlidir. Büyük nesneler metre ile, daha küçük nesneler ise santimetre ile ölçülür. Bir şeklin ya da nesnenin etrafını belirleyen çevre uzunluğu ise tüm kenarların uzunluklarının toplamı ile bulunur. Karede dört kenarın toplamı, dikdörtgende iki uzun kenar ile iki kısa kenarın toplamı, üçgende ise üç kenarın toplamı çevreyi verir. Dairenin çevresi ise çap veya yarıçap kullanılarak hesaplanır. Kaplama ise bir yüzeyi tamamen örtme işlemidir ve bir yüzeyin büyüklüğünü ifade eden alan kavramı ile ilişkilidir. Alan hesaplanırken yüzeyin uzunluğu ve genişliği ölçülerek çarpılır ve santimetrekare ile metrekare gibi standart alan birimleri kullanılır. Sıvı ölçme, bir sıvının hacmini belirleme işlemidir ve litre ile mililitre hacim ölçmede en çok kullanılan birimlerdir. Kütle ölçme ise bir nesnedeki madde miktarını belirler ve gram ile kilogram temel kütle birimleridir. Sıcaklık ölçme, bir cismin ne kadar sıcak veya soğuk olduğunu anlamamızı sağlar ve santigrat derece en yaygın kullanılan birimdir. Zaman ölçme, olayların gerçekleşme süresini belirler ve saniye, dakika, saat, gün, hafta, ay ve yıl gibi birimler bu amaçla kullanılır. Yoğunluk ölçme ise bir cismin birim hacimdeki kütlesini ifade eder ve maddelerin birbirine göre hafifliğini veya ağırlığını anlamamıza yardımcı olur. Tüm bu ölçme türleri, çevremizdeki nesneleri tanımamızı, karşılaştırmamızı ve doğru şekilde ifade etmemizi sağlayan temel kavramlardır ve günlük yaşamda pek çok alanda önemli rol oynar.